Evet arkadaşlar, bugün artık gelişimsel anlamda kuramlarımızı bitiriyoruz. Mesleki gelişim kuramları Gottfredson kalmıştı. Şimdi e, Linda Gottfredson, o bir kadın. Kadın olduğu için de cinsiyeti çok fazla önemsemiş ve önem vermiş. Bir kere Gottfredson'a başlamadan önce e, Ginzberg ve Super'e çok benzer ama daha orijinalde diyebiliriz. E, benzer yönü ne? Cinsiyeti işin içine alıyor. Şimdi öncelikle neden bahsedeceğiz? Yani bu kadın bu mesleki anlamda kuramını oluştururken nelerde dikkat etmiş, temeli neye göre oluşturmuş? Bir kere bilişsel yapıya neredeyse Piaget kadar önem vermiş. Bilişsel yapı çok önemli arkadaşlar. Bilişsel yapı meslek seçimini etkiliyor. Gelişimsel süreç zaten gelişimsel kuramcı. Bir de sosyolojik faktörler. Yani cinsiyetin kültürel anlamda ne kadar önemli olduğunu söylemiş. Sosyolojik faktörler. Yani sosyolojik faktörler, gelişimsel süreç ve bilişsel yapı bir araya gelerek meslek seçimini etkiler. Aslında meslek seçimini değil, benliği etkiler. Şimdi burada öncelikle temel Gottfredson'ın çok meşhur olan ve bilmeniz gereken, ezbere de bilmeniz gerekiyor, dört tane önermesi vardır. Aslında dört temel sayıltısı vardır Gottfredson'ın. Gottfredson der ki bir de kariyer gelişim süreci çocuklukta başlar. Bir, kariyer gelişim süreci çocuklukta başlar. Çocukluk. Bu bir. Şimdi çocuklukta başlaması zaten olaya gelişimsel baktığını gösterir. Hatta okul öncesinde başlıyor. Gottfredson da aynen Super gibi, aynen Ginzberg gibi okul öncesinde başladığını söylüyor. Kariyer gelişim süreci çocuklukta başlar. İki, kariyer hedefleri, kariyer hedefleri kişinin kariyer hedefleri kişinin benlik kavramını ortaya koymaya girişimidir. Ortaya koymasıdır. Burada benlik kavramı çok önemli arkadaşlar. Gottfredson'daki benlik ikiye ayrılır.
Bir, psikolojik benlik. İki, sosyal benlik. Şimdi benlik benlik Super'de çok fazlaydı. Gottfredson'da sürekli benlik kavramına değinmiştir. Ama Gottfredson'daki ana nokta şudur. Gottfredson der ki benlik kavramı çok önemli kariyer hedefleri için, tamam. Fakat burada önemli olan sosyal benliktir. Kişilerin meslek seçimini en fazla sosyal benliğin etkilediğini söylerim. Ama bu Super'da psikolojik benlikte daha çok kendi oluşturduğu algı yapısını etkilediğini söyler. Ama Gottfredson diyor ki meslek seçimini en fazla sosyal benlik kavramı etkiler. Üçüncüsü nedir? İşte öncelikle çocuklukta başlar dedik. Benlik kavramını ortaya koyma girişimleri dedik. Üçüncüsü iş doyumu. İş doyumu nedir? Gottfredson'a göre iş doyumu eşittir kişinin benliği ile kariyerinin tutarlı olması. Kariyer artı benlik. Yani iş doyumu yüksek mi Mehmet Yılmaz'ın? Kendi sosyal benliğine uygun kariyer bulmuştur. Sen meslek seçimin benliğine tutarlıysa, sen kimlik ve benliğine uygun bir meslek seçmişsen iş doyumun çok yüksektir. Örnek veriyorum. Sen hayatın boyunca arıcılık yapmak istiyorsun. İstediğin şey bu. Kimliğin, benliğin doğaya aykırı, hayvanları seviyorsun, böcekleri seviyorsun, arıları seviyorsun. Kimliğin böyle doğacı, doğaya benliğin bunu istiyor. Ormandan, bağdan, bahçeden kopmak istemiyorsun. Ürün meydana getirmek, üretkenlik, kimliğin, benliğini bu şekilde oluşturmuşsun. E seçtiğin meslekte arıcılık, e benliğine gayet uygun. O zaman iş doyumun çok yüksek olacaktır. Ve sonuncusu, dördüncü önermesi ne? İnsanların mesleki gelişim sürecinde insanların mesleki gelişim sürecinde bazı mesleki kalıp yargıları vardır. Bu da çocukluktan itibaren oluşur. Mesleki kalıp yargılar. Yani dört önermesi neymiş? Kariyer gelişimi çocuklukta başlar. Bu zaten e, Gottfredson'ın gelişimsel olduğunu gösterir. Hatta okul öncesinde başlar. Kariyer hedefleri kişinin benliğini, benlik kavramını ortaya koyma girişimleridir. Bu benlik, psikolojik benlik ve sosyal benlik olarak ikiye ayrılır. Meslek seçiminde sosyal benlik daha baskındır Gottfredson'da. İş doyumu senin benliğinle, kimliğinle seçtiğin mesleğin tutarlılığına, eğer kimlik ve benliğine uygun bir meslek seçimi yaparsan iş doyumu gayet yüksek olacaktır. Mesleki gelişimde her zaman çocukluktan itibaren mesleki kalıp yargılar vardır. Bu kalıp yargılar zaten toplumla, kültürle, sosyal benlikle de alakalıdır.
Şimdi az sonra mesleki anlamda Gottfredson'ın gelişim evrelerine geçeceğim. Şunu da not olarak yazalım. Gottfredson'da arkadaşlar kesinlikle bilişsel yeterlilik çok önemlidir. Bir birey bilişsel yeterliliğe sahip değilse sağlıklı meslek seçemez. Tekrar söylüyorum, not olarak yazın oraya, fuşya renkli not yazın. Böyle yeşil tonla, mürdüm rengi de olabilir. Mürdümün şarabı da güzel olur. Ne diyoruz? Mesleki anlamda, bilişsel anlamda yeterlilik meslek seçimin önemlidir. Gottfredson nedir? Bir birey bilişsel yeterliliğe uygun değilse, bilişsel yeterliliği tam anlamıyla oluşmamışsa sağlıklı meslek seçimi yapmaz. Peki mesleki gelişim evrelerine bakalım. Gottfredson'ın gelişim evreleri. Ben bunu anlatırken çok sorarım, takılırım öğrencilere. Kitaplarda var. Kitaplarda gelişim evrelerine baktınız mı derim. Hiç bunlarda karşısında hiç yaş yazmaz. Biri bile dikkat etmemiş. Aa hocam hiçbirinde yaş yok. Çünkü daraltma evresi zaten bütün kuramının içeriğidir aslında. Kuramın hepsi daraltma evresindedir. Çünkü daraltma evresi kuramın başından sonuna kadar içeriğini aslında daraltma evresi oluşturur. Şimdi bir evreler neler? Bir, bilişsel büyüme. Bilişsel büyüme. Bilişsel büyüme az önce dediğim bilişsel yeterlilik. Bir bireyin ayrım gücüne kavuşması, bir bireyin şemaları oluşturabilmesi, bilişsel yeterliliğe, yani bilişsel anlamda Piaget'de bildiğiniz olgunlaşma buradaki bilişsel büyümedir. Yani mantıklı seçimler yapabilecek, ayrım yapabilecek, meslekleri tanıyabilecek olgunluğa ulaşmamız gerekir. Birincisi bilişsel büyüme. İkincisi öz yaratım. Kitaplarda kendine yönelimin artması da deniyor. Öz yaratım arkadaşlar bireyin benlik gelişimidir. Kişinin kendisini tanımasıdır. Mehmet Yılmaz olarak dışa dönük biriyim, enerjik biriyim, doğayı çok seviyorum. Çocuklarıma çok düşkünüm. Benlik gelişimde hem kültür hem de batıyı hem doğuyu biraz daha sentezi çok severim. E, milliyetçilik duyguları olmayan haymatlos gibi bir insan olduğumu falan düşünürüm. Bu benim benliğim, ilgilerim, yeteneklerim, kişilik özelliğim, mizacım, huyum, bütün bunlar bir araya gelerek beni oluşturuyor. Öz yaratım nedir? Benlik gelişimidir. Kişinin benlik gelişimi. Sosyal benlik, psikolojik benlik, mesleki benlik öz yaratımdadır. Eğer soruların içerisinde kişinin ayrım yapacak, seçebilecek güce kavuşması derse bilişsel büyüme. Fakat ilgi yeteneklerinin farkına varması, farkındalık düzeyinin yüksek olması, içgörü kazanması, benlik gelişiminin oluşması derse öz yaratım diyoruz. Geldik kuramın canı ciğeri daraltma ve uzlaşmaya. üç daraltma. Daraltma zaten dört aşamada oluyor.
Daraltmayı ben an ve an yaşayan bir insanım. Hem okullarda hem dershanelerde, kurs merkezlerinde, evde baba olarak daraltmayı çok yaşıyorum. Daraltma evresi üçüncü evremiz. Daraltma üç aşamada inceliyoruz. Bir, büyüklük ve güce yönelim. Bu arada arkadaşlar çocuklarda daraltma her zaman ilk daraltma, ilk böyle kesik yediğimiz yani vazgeçeceğimiz meslekler her zaman cinsiyettir. Unutmayın, daraltmalar cinsiyetimize uygun olmayan mesleklerden taviz vermeyle başlar. İlk kesik atacağımız, tamam ya bu olmasa da olur dediğimiz yer cinsiyetimize uygun olmayan mesleklerdir. İkincisi ise düşük prestij, haberiniz olsun. Büyüklük ve güce yönelim. Şimdi büyüklük ve güce yönelim. Yaş da vereyim hadi üç beş direkt okul öncesi. Bakın arkadaşlar, benim evde üç yaşında kızım, beş yaşında oğlum var. Gidin, çocuklarınız var mı bilmiyorum. Yeğenleriniz vardır, kardeşleriniz vardır, mahallede çocuk vardır. Okul öncesi kuruma gidin. Bu aşamayı Gottfredson günümüzdeki günümüz modern eğitim sistemini neredeyse birebir yakalamış. Ve inanılmaz geçerli, güvenilirliği de Gottfredson'ın yüksek arkadaşlar. üç beş yaş arasında insanların yani çocukların meslek seçerken büyük, güçlü, somut olarak iri şeylere önem verdi. Mesela burada çocuğa sorduğun zaman büyüyünce ne olacaksın? Polis olacağım. Çünkü silahım olacak. Suçluları yakalayacağım. Ben büyüyünce babam gibi olacağım. Benim oğlum diyor ki baba yumurta yersem senin gibi güçlü olur muyum? Sen nasıl bir anda büyüdün? Çok mu yumurta yedin? Burada güç önemli. Somut güç. Bildiğiniz kas önemli. Silah önemli. Burada efsane örneğim şu. Her yerde de bu örneği bu yıl verdim. Büyüklük ve güce yönelimde çocuğun karşısına bir Ferrari koyun, bir de eski bir kamyon koyun, büyük. Hurda olsun hatta. Hadi bakalım hangisinin şoförlüğünü yapmak istersin de. Yemin ediyorum Ferrari'ye bakmaz bile. Wow! Kamyona bakar mısın ne kadar büyük der. Yani burada önemli olan iriliktir, güçtür, büyüklülüktür, değil mi? Burada baba ben asker olacağım, bomba atacağım, askerli silahlarım, suçluları yakalayacağım, polis olacağım. E mesela burada çocuk süper kahraman, Spider-Man olacağım. Niye? Pış, pış. Güçlü, uçuyor, yetenekleri var. Iron Man olacağım. Fakat bir ilerisine gidelim. Cinsiyete yönelime. Cinsiyete yönelim beş sekiz. Bunu da ispatlamamı isterseniz Erikson'un psikososyal gelişim kuramına bakın. Aşağılık ve başarıya karşı aşağılık duygusu tam ilkokul dönemidir. Yani burasıdır. Kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle oynar. Faşist, cinsiyet faşistidir. Hatta bir tane daha sağlamasını yapayım. Freud'a gidin. Freud da bu latent dönemine gelir. Latent döneminde de kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle. Burada biraz cinsiyet faşistidir. Burada Ali'nin kankası Ahmet'tir.
Cinsiyet yönü. Burada çocuğa meslek seçiminde ben hemşire olmak istiyorum. Çünkü kızlar hemşire olur. Ben annem gibi bulaşık yıkamak istiyorum. Ben babam gibi şoför olmak istiyorum. Erkek adam şoför yapar. Bak, eğer şoför çok güçlü, kocaman kamyon kullanıyor deseydi büyüklük güce yönelim. Ama erkek adamlar şoför olur derse cinsiyete yönelim. Ben okul öncesi öğretmeni olmak istiyorum. Çünkü kızlar okul öncesi öğretmen olur, çocuklara bakar diyorsa cinsiyete yönelim. Örnek veriyorum burada. Şoförlük sorusu eğer büyük kamyon, iri şeyleri kullanacağım derse güce yönelim. Ama erkek adam ya da kadın ya da kız kısmı diye cümleler, kelimeler sorularda gelirse cinsiyete gideceğiz arkadaşlar. Üçüncüsü sosyal değerler. Bu da bomba. Çok başıma geldi. dokuz on üç. Ortaokula gidin. Ortaokulun kapısından içeri girin. Size otuz kişilik bir sınıf. Hatta yedinci sınıflar olsun. Tam nirvanasıdır. Sorun. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Düşündüğün meslek ne? Hiç şaşmaz. Öğretmen, doktor, mühendis, polis, avukat. Altıncı yoktur yemin ediyorum. Öyle gider sağlıkçı hadi. Doktor, hemşire, öğretmen, polis. Bir tanesi de çıkıp da ben belediyede çöpçülük yapacağım. Bir tanesi de çıkıp ben elektrikçi olacağım. Bir tanesi de çıkıp ben marangoz, terzi olayım demez. Ama olacak zaten. Demez ama. Burada sosyal yönden prestiji yüksek meslekleri tercih ederler. Güç, cinsiyet, sosyal prestij önemli. Toplumun kabul et. Burada hiçbir kişiye şoför olacağım dedirtemezsin. Şoför olacaksa da Ferrari'nin şoförü olacaktır burada. Ama dördüncüsü ne? Benlik, bütünlüğe karşı yönelim. Benliğe, bütünlüğe, kimliğe yönelik tercih yapma. Burası artık ilgimize, yeteneğimize, kişilik özelliklerimize en uygun seçim yaptığımız yerdir arkadaşlar. Seçimleri zaten Gottfredson'a göre bu daraltmanın bu evresinde şekillendiririz. Burada yaparız. on üç ve sonrası. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz on üç ve sonrasında kimliğimize, ilgi yeteneklerimize, karar süreçlerimize, sosyal benliğimize, daha doğrusu burada benlik yapımıza en uygun mesleği seçiyoruz. Bu daraltma aşamasıydı. Geldik son aşamamız uzlaşma. Burayı da çok severim. Fix cümlem vardır. En iyi yerine iyi olana razı gelme. Tekrar söylüyorum. En iyi yerine iyi olana razı. Tıp istiyorduk ya. Ya puanım yetmedi ya. Fen bilgisi öğretmenliği de fena değil. Öğretmensin. Toplumda yerin var. Prestij çok da düşük değil ama mükemmel olan Değil de ulaşabileceğim ama daha az mükemmel olan ilk öğretim matematik öğretmeni ona en iyi yerine iyi gelene razı. Hukuk falan ama olmayacak gibi yetmiş bindeyim, P D R olsun hani. En iyi yerine iyi olana razı geleceğim. Böyle ayağım yere falan basıyor yani. Uzlaşma süreci böyledir. Uzlaşmada ilk sınırları ilgilere göre çizeriz. Tavizimiz ilgilere göre olacaktır. İkinci vereceğiniz taviz yine prestij arkadaşlar. Aynen daraltmada olduğu gibi prestiji düşük mesleklerden vazgeçeceksinizdir. Uzlaşma sürecinde de sosyal benlik önemlidir. Benlik kavramı önemlidir. Uzlaşma sürecinden önce de mesleki tercih seçim yaptığımız benlik bütünlüğümüz, yani ilgilerimiz, yeteneklerimiz, kimlik özelliğimize uygun olan yerdir. Gottfredson da böyle arkadaşlar, bu kadar. Gelişimsel kuramlar Ginsberg, Super ve Gottfredson'ı bitirdim. Özellik faktörde buluşmak üzere.